Sen gidebilirsin.
Tamam.
Sibel Kaleli'nin yakınları siz misiniz?
Evet.
Evet. Doktor bey, Sibel nasıl?
Endişelenecek bir şey yok değil mi?
Hastayla Yavuz Bey ilgileniyordu. Acilen ameliyata girdi. Solunum yolları ile ilgili herhangi bir müdahale yapmak zorunda kalmadık. Entübe etmedik. Veya ileri seviyede enflame olmuş bronşlara uygulanan enjeksiyonlardan yapmak zorunda kalmadık. Hasta sadece yoğun oksijenle kendine geliyor. Yavaş yavaş. Ancak aritmi var. Ki bu bazen olabiliyor. Şimdi kardiyolog ve jinekolog arkadaşlar gelecek. Sonra yine sizinle görüşebiliriz.
Hocam, kardiyolog ve jinekolog mu? Nesi var Sibel'in?
Doktor arkadaşlarla bir konsültasyon yapalım. Daha sonra sizi bilgilendireceğiz. Geçmiş olsun.
Ne dedi ya?
Ne jinekoloğu, ne kardiyoloğu.
Bilmem.
Anlıyorum. Doğum günündü senin. Ama İzmir'deyiz diyorum ya Aslı. Nasıl gelseydim?
Ha, siz taşındınız mı ya?
E taşındık diyorum ya.
Ben anlamamışım. Hangi okuldasın peki sen şimdi?
Ya adı neydi okulun? Ya özel kordonluydu neydi?
Gittiğin okulun adını bilmiyor musun kızım sen?
Ya inan bilmiyorum. Ani oldu biraz. Ben de neye uğradığımı şaşırdım.
E cepten konuşacağımıza Skype yapalım mı? Hem birbirimizi de görmüş oluruz ha?
Şey... Skype mı? Ya Aslı.
Efendim?
Ya bu gece çok dersim var Aslı ya. Yeni sınıfta karizmamı çizdirmek istemiyorum, anlarsın ya.
E peki o zaman yarın yaparız. Bizimkilerden izin koparırsan bir hafta sonu gelirim İzmir'e.
Tabii, tabii ne zaman istersen.
Öpüyorum Melis.
Ben de canım. Sağ ol Aslı. Moralin düzelsin diye aramıştım seni. Sorguya çekmen sayesinde kendimi de şimdi kaçak gibi hissediyorum.
İyi akşamlar Melis.
Kızım eko değerlerini yaz. Nabız değerlerini de yaz. Tansiyon da.
Serdar, başın mı ağrıdı? İstersen gidip bir ilaç alayım sana.
Ya içi boş başın neresi ağrıyacak ya?
Ne diyorsun sen be? Adamın canını sıkma gece gece Timur.
Serdar. Keşke adam olsan da canı sıkılsa.
Ne demek istiyorsun oğlum sen?
Sakin ol.
Sen mi karar vereceksin benim adam olup olmadığıma ha?
Ya durun, yapmayın burada.
Ya beyler, hastanedesiniz ya.
Şşş, çocuklar.
Arkadaşımız yoğun bakımda ya.
Kan vermek için de beklemeyin. Kana ihtiyaç yok. Dağılın.
Kusura bakmayın beyler, kusura bakmayın. Bir konuda anlaşamıyoruz da. Ama burası ne yeri ne zamanı. Kusura bakmayın.
İçecek bir şey ister misiniz?
Yok, yok,
Çok teşekkür ederiz.
Yok abi, afiyet olsun.
Gamze, hadi canım beraber gidelim. Gamze kim bunlar? Daha geçen gün bizim çocukları tufaya düşürdüler. Okulu bırakma noktasına geldi her şey. Şimdi gelmişler, kan lazım olur diye geldik diyorlar. Bana çok tuhaf geliyor.
Oktay, Sibel içeride canıyla boğuşuyor. Üzülmüş olamazlar mı gerçekten de?
Bu kadar çok üzülmüş olamazlar. Ya en azından okula başladığınız andan itibaren yaptıklarına bakılırsa bu kadar üzülmüş olamazlar.
Yapma. O kadar da değil.
Neye bakıyorsun?
Sanki biri var gibi geldi bana. Şu köşeden bakıyormuş gibi.
Orada hemşireden başka kimse yok Gamze. Şu heriflerle ilgili ben seni uyarmış olayım. Dikkatli ol.
Bakar mısın? Sen hematolojiden mi geldin?
Hı hı.
Al şu dosyaları laboratuvara götür.
Her şey yolunda mı Melis?
Iy, her şey yolunda, ne demezsin. Bir sen eksiktin. Anne?
Melis.
Anne? Hakan? Ne oluyor?
Kızım, seni uyuyor zannetmiştim. Uyandırmak istemedim önce. Ama öpmeden de gidemedim.
Ne oluyor gece gece? Ne gitmesi?
Melis, kızım bu gece benim gitmem gerekiyor.
Gitmen mi lazım? Nereye?
Yurt dışına.
Yurt dışına mı? O niye ya?
Eğer bu gece yurt dışına çıkmazsam yarın beni tutuklayıp hapse atacaklar. Hapse giremem Melis. Eğer hapse girersem...
Ne hapsi anne? Niye gireceksin ki hapse?
Babanın şirket ortaklarından biri de bendim. Ve ne yazık ki en mağdur olanı da ben oldum. Bütün borçlar benim üzerime kaldı. Sata sata işte bugüne geldik. Şimdi alacaklar benim üzerime geliyor. Bu gece kaçmazsam yarın tutuklanacağım.
Nereye gideceksin?
Arkadaşım Selen'in yanına.
Moskova'ya mı?
Evet.
Biz ne olacağız anne?
Osman Bey'le konuştum. Ben kendime bir düzen kurup sizi de yanıma alana kadar size bakacak. Bu evin kirasını ve giderlerini ödeyecek.
Tamam.
Var mı?
Var şurada.
Ha. Burada var mı?
Doktor Çağan Yiğit Yıldız ameliyathaneye bekleniyorsunuz. Doktor Çağan Yiğit Yıldız ameliyathaneye bekleniyorsunuz.
Bitti mi?
Ya Osman Bey niye böyle bir iyilik yapıyor?
İyilik falan yapmıyor. Ödeyeceğim hepsini. Borç veriyor yani.
Anne. Gereksiz bence.
Hakan, biz seninle ne konuştuk?
Peki tamam.
Sen gideceksin. Biz burada kalacağız. Öyle mi?
Artık benim gitmem gerekiyor.
Hakan.
Seni geçireyim anne.
Tamam.
Ee, nasıl çıkmış bu yangın? Bir şey söylediler mi? İtfaiyeciler belki anlamıştır.
Olay yeri inceleme için sigorta şirketinden ekipler geliyormuş. Onların işiymiş yani.
Nasıl ya? Yani burada C S I Miami gibi aynı işler yapılabiliyor mu?
Nasıl işler Serdar?
Ne bileyim işte. Örneğin yangın enkazındaki kalıntılardan sonuca varmak. Kim yapmış, nasıl yapmış falan.
Elbette mümkündür. Mesela benzin döktü yaktı biri diyelim. Kimyasal olarak benzinin atık hali tespit edilebiliyordur.
Kim benzin döküp de yakacak Oktay?
Lafın gelişi dedi Oktay. Mesela dedi.
Sanırım müsait değilsin. İyi geceler. Sanırım müsait değilsin. Sonra konuşuruz. İyi geceler.
Yeter artık. Daha fazla dayanamayacağım ben. Gidip doktora soracağım.
Tamam.
Başlarım böyle işe ya.
İbo dur bekleyelim.
Tamam. Gamze.
Ne oluyor ya?
Tamam bırak. Hadi siz de oturun yerinize.
Sibel!
Beyefendi durun, nereye gidiyorsunuz?
Yeter artık. Sibel'i görmek istiyorum. Kaç saat oldu? Hala bir şey söylemediniz. Hani o kolok bu kolok bana haber verecekti? Nerede o koloklar? Ya doktor konsültasyon mudur nedir ondan yapacaktı. Yapıldı mı konsültasyon?
Beyefendi sakin olun lütfen. Yoğun bakım burası.
Biliyorum yoğun bakım ama içeride Sibel de var. Ve ben onun durumunu merak ediyorum. Ya doktoru çağırın ya da zorla girerim içeri.
Peki bekleyin siz.
Buyurun beyefendi.
Ne oluyor Sibel'e? Hala niye çıkmadı? Derdi nedir?
Beyefendi, içerideki eşiniz sanırım. Şu an durumu stabil. Kardiyoloji uzmanımız yoğun bakımda gözlem altında tutulmasını istemiş. Söylediğine göre sanıyorum hastada aritmi varmış.
Doktor bey, bakın bana öyle alengirli sözcüklerle laf anlatmayın. Ben anlamam.
Sibel iyi mi? Kötü mü? Ne zaman çıkacak? Onu söyleyin. Bunu merak ediyorum.
Beyefendi, eşinizin yoğun bakımda daha uzun kalmasını gerektirecek herhangi bir durum yok. Sadece gebelik sebebiyle biraz daha uzun müşahede altında tutmanın daha sağlıklı olacağı kanaatine varmış meslektaşımız.
Ne? Ne sebebiyle?
Gebelik sebebiyle.
Ne, ne diyorsunuz siz doktor bey? Gebelik derken?
Hamilelik beyefendi, hamilelik.
Yani bildiğimiz hamilelik. Dokuz ay, on gün.
Evet beyefendi.
Sibel. Yani içeride benim Sibel'im.
Siz bilmiyordunuz galiba. Gerçi daha çok başlarında.
Ne olursunuz doktor bey. Onu görmeme izin verin. Yalvarırım. Lütfen yalvarırım.
Peki. Sadece üç dakika.
Tamam. Üç dakika. Çok sağ olun. Müsaadenizle. Seni... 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 <laughs>
İbo. Aşkım.
Ben seni... Ben seni çok fena seveceğim. Hem de çok fena.
Bana bir geçmiş olsun demek yok mu?
Aşkım benim. Benden nasıl saklarsın? Neden söylemedin?
Ne İbo?
Bir bebeğimiz olacağını.
İbo. Ben... Şşş.
Sibel. Bundan daha güzel bir haber olabilir mi benim için? Sen sapasağlam kurtuldun. Üstüne bir de hediye paketiyle bana geliyorsun. Bebeğimizle. Bana bu günleri gösteren güzel Allah'ım. Sana şükürler olsun. Sibel. Gör bak. Seni bu dünyanın en mutlu kadını yapacağım. Sibel. Seni çok seviyorum. Çok.
Ben de seni çok seviyorum.